Merhaba. Hiç düşündün mü sormak istiyorum. Neden biz sinirli bir insan gördüğümüzde yanına koşa koşa gider ve hemen ona nefes alıp vermesini söyleriz? Hepimiz bunu yapmayı biliyoruz aslında. Nefes alıp vermenin bizi neden bu kadar rahatlattığını peki hiç araştırdık mı? Aslında cevap da çok basit ama her yerde maalesef yok bu cevaplar. Bunu birazcık açıklamak istiyorum aslında. Bunu anlayabilmek için önce otonom sinir sisteminin ne olduğunu bilmek gerekiyor birazcık. Bu otonom sinir sistemi dediğim vücudun otomatik işlevlerini gerçekleştiren sinir sisteminin bir alt bütünü. İşte tamamen bilinçsizce çalışıyor aslında ve senin hayatta kalmanı da sağlıyor, dinlenmeni de sağlıyor, vücudunun uyku sırasında yenilenmesini de sağlıyor. Ama bunu biraz daha açmamız gerekiyor anlayabilmek adına. Bu otonom sinir sistemi aslında ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Birincisi sempatik sinir sistemi ve bence bunu artık hepimiz biliyoruz. Sürekli konuşuluyor. Bu savaş ya da kaç dediğimiz aslında sempatik sinir sistemi oluyor. İşte bir futbol topu bana doğru geldiğinde verdiğim o otomatik kaçış tepkisi ya da bir arkadaşım beni korktuğun, korkuttuğunda böyle donup kaldığım o an sempatik sinir sistemi devrede. İkincisi ise parasempatik sinir sistemi. Bu parasempatik sinir sistemi dediğim tehlikeden, stresli durumun içinden çıktığında vücudunu dinlendiren, sakinleştiren, bunu sindirmeni sağlayan, tekrar eski sakin haline dönmeni sağlayan da parasempatik sinir sistemi. Peki bu parasempatik sinir sistemini aktif etmenin, desteklemenin en kolay yolu ne? Nefes almak. Bu kadar basit. Yapılan bütün araştırmalar bunu söylüyor. Nefes alıp verdiğinde aslında parasempatik sinir sistemini destekliyorsun ve aktive ediyorsun. Aynı şey meditasyon için de geçerli. Aynı şey işte düzenli yaptığın egzersiz için de geçerli. Beslenme için de geçerli. İşte bunları bildiğimiz zaman nefesin neden bu kadar önemli olduğunu kolaylıkla anlayabilmiş oluyoruz. İşte sadece bir nefes al ver demek gibi basit değil aslında. Bizim burada anlatmak istediğimiz şey Bu sinir sistemini nasıl kullandığımız, nasıl biz bu sinir sistemini sakinleştiririz, nasıl bunu destekleriz? İşte biz aslında nefesle bunu yapıyoruz, bunu anlatıyoruz. Unutmuşum, es geçmişim. O yüzden şunu da eklemek istiyorum. Havada kalmasın bu bilgi. Sinir sistemini beslenme yoluyla desteklemenin en kolay yolu omega üç yağ asitleri ve magnezyum tüketimi. Bunu da not olarak alın. Gerçekten işinize yarayacağını düşünüyorum. Beslenmenize de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Uykunuza da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları yaparsanız size daha huzurlu, daha mutlu, daha hayattan keyif alan bir insan olmanın garantisini veriyorum. Garanti. Bundan başka bir yol yok. Kesin ya, yüzde yüz diyorum. Sen nefes terapilerini yap. Meditasyonunu yap. Meditasyondan kastım da şu. Şunun hayalini kurayım, böyle yapayım, şöyle yapayım. Bu değil benim anlatmaya çalıştığım. Biraz kendinle kalabilmek, o dünyadan biraz uzaklaşabilmek. Sadece gözlerini kapat ve sadece kendinle bir beş dakika alarm kur ya. Alarm kur, o alarm çalana kadar gerçekten o vaktin nasıl geçtiğini bilmiyorsun bile. Birazcık bekle, gözünü kapat. Ne düşünüyorsun? Düşüncelerini izle sadece. Bu bile seni o kadar huzurlu hissettirecek ki bana teşekkür edeceksin. Bugünlük bu kadar olsun. Kendine iyi bak.